Dhruv, sabahın bu erken saati nereye gitti ki?
Düğün bitti artık. Thapki'yi sıkıştırmaya hazırız değil mi?
Evet Çutki.
İlginç. Kapı niçin açık acaba?
Buyurun.
Her şey yolunda mı?
Thapki, kapı niye ardına kadar açık canım ha?
Bilmiyorum, ben de az önce uyandım.
Dhruv nerede Thapki?
Bence işe gitmiştir. Çalışıyor olmalı. Düğün yüzünden günlerdir işe gitmedi biliyorsun.
Ne vardı? Bir şey mi soracaktın?
Biliyorsundur canım. Geleneklere göre evde ilk gün mutfağa senin girmen lazım. Bir an önce hazırlan, sonra aşağı inersin.
Tamam, ben şimdi hazırlanırım, sonra da inerim.
Batki, baksana şuraya. Yatağın bu tarafına hiç dokunulmamış bile.
Ne olmuş?
Demek istediğim, Dhruv gece burada uyumamış sanki.
Oho, sana söyledim adamın işi başından aşkın diye. O da bir an önce işe gitmek istemiştir canım, ne olacak ha?
Batki, iş düğün gecesinden daha önemli değil mi? Bu onların ilk gecesiydi.
Hop hop orada dur. Böyle ince detayları daha sonra konuşacağız. Çutki, aşağı inip hazırlığa başlayalım. Hadi benimle gel.
Peki tamam.
Bak şimdi yine mi oturdun? Gel de tatlı kutularını hazırlamama yardım et. Thapki öğleden önce burada olur. Oraya kadar her şey hazır olmalı.
Tamam anne.
A dinle. Önce Varun'u araman daha iyi olur. Söyle ona Dhruv için güzel bir gömlek alsın. Hı?
Tamam anne. Anne, Thapki'yi de arayıp nerede olduğunu sorayım mı?
Aditi? Sanki fırsat kollar gibisin. Thapki'yi aramak için bahane arıyorsun canım.
Aa elbette. Sen, annem ve Şup onu özlemediniz sanki.
Gerçekten Puna. Ben büyük bir eksiklik hissediyorum.
Bundan sonra ne yaparım bilmiyorum. Özel kahvemi kim hazırlayacak bana?
Neden? Ben senin kızın değil miyim? Bundan sonra özel kahveni ben hazırlarım baba. Belki o kadar mükemmel olmayabilir ama elimden geleni yaparım. <laughs>
Aferin benim güzel kızıma. Tamam. Anlaştık o zaman. Sabah kahvemi sen yapardın. Tamam mı?
Baba, ne oldu?
<clears throat>
Neyin var?
Al.
Su iç.
Oh.
Öksürüğün hala geçmek bilmedi.
Önemli değil. Yok bir şey, yok yok.
Ama düğünde hiç öksürmedin baba, değil mi anne?
Bence iyileşmiş gibi davrandın sen. Yoksa Thapki'nin endişe edeceğini biliyordun. Canım, bugün işe gitmesen. İzin yap, olur mu?
Evet baba, bugün dinlensen bence. İşler biraz bekler, yarın gidersin.
Thapki'nin düğünü için günlerdir işe gitmiyorum zaten.
Bir gün daha gitme. Baba lütfen patronunu arayıp haber ver.
Evet, sen ara onu. Ben de gidip ilaçlarını getireyim.
Tamam.
Baba telefonu diyafonu alıyorum. Böyle daha rahat konuşursun, hadi.
Alo?
Alo?
Efendim, bugün kendimi hiç iyi hissetmiyorum da. O yüzden zannederim bugün işe gelemeyeceğim.
Madem öyle hiç gelme o zaman.
Efendim ben...
Beni iyi dinle. Sana evinde otur diye para vermiyorum ben. Bugün işe gelmeyecek olursan işine son veririm bilmiş ol. O kadar.
Yok artık. Bu kadar kabalığa ne gerek var? Bu adam kendini ne sanıyor ki?
Hayır canım. Aslında doğru söylüyor. Thapki'nin düğünü için defalarca izin verdiğini biliyorsun. Daha ne yapsın? Neyse. Ben işe gideyim.
Ama baba...
Tamam canım, sen beni idare et. Annene bir şey söyleme. Onu kaygılandırmak istemiyorum. Tamam mı? <clears throat> Ben gidip hazırlanayım.
Günaydın yenge.
Günaydın.
Vay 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 vay. Bugün biri gerçekten güzel görünüyor. Anlat bakalım. Dün gece nasıl geçti? Aa, hiç önemli değil. Belki şu an utanıyorsundur ama detayları sonra alırım senden. Zaten babaannem çağırdığı için geldim. Aşağıda bekliyor. Hadi gidelim, yürü. Hadi gel.
Annem doğru söylüyor. Gerçeği Thapki'den saklamamam gerekir.
Mağdur olan ben olsam da Thapki'ye yine de ihanet etmiş olacağım. Ama hayır. Thapki'ye gerçeği söylemek zorundayım.
Biliyor musun? Babaannemin purisi çok önemli. Mutfağa girdiğin zaman tam onun istediği gibi kızartmaya dikkat et. <coughs>
Kiran, bize biraz izin verir misin?
Aa, nedenmiş o? Ben de kocanın sana yağdırdığı iltifatları duymak istiyorum. Hayatım çok tatlısın. Bugün çok güzelsin. Aa, tamam, tamam. Onunla konuşabilirsin tabii ama oyalanma. Aşağı gel. Kolay gelsin.
Günaydın Dhruv. Dün gece uyuyakalmışım. Yorgunluktan olmalı. Farkında bile değildim. Sabah uyandığımda da seni odada göremedim.
Thapki, sana bir şey söyleyeceğim.
Tamam, dinliyorum.
Evliliğimiz...
Yenge. Daha fazla oyalanma canım. Aşağı gel.
Affedersin Dhruv, benim gitmem lazım. Geleneklere göre beni mutfakta sınayacaklar. İşim bittiği zaman konuşuruz, olur mu? Dhruv, ben aslında ne söylemek istediğini biliyorum. Bizim artık evli olduğumuza inanamıyorsun. Sana hala hayal gibi geliyor. Ben de hala inanmakta zorlanıyorum. Ama bu hayalimiz gerçek oldu.
Ah, sevgili gelinim de geldi sonunda. Çok sağ ol kızım. Berhudar ola. Sana bir ömür mutluluk diliyorum.
Tamam tamam, gerek yok. Eksik olma yavrum. Berhudar ol.
Thapki kızım, bildiğin gibi bugün mutfak sınavın var. Puri kızartmak için kolları sıva bakalım, olur mu?
Ben de sütlaç yapmanı istiyorum ama bir şartım var. Şekersiz olmak zorunda.
Olsun, bunda ne var ki? Thapki'yi böyle basit şeylerle korkutacağını mı sanıyorsun?
Aa, gidelim yenge.
İyi fikir. Biz de sana yardım edelim. Thapki, ben onu hazır etmiştim zaten. Sen fazla zorlanma diye. Sen babaannemin istediği gibi kızart yeter. Sonra da amcam için sütlaç yaparsın. Hamurun kıvamını tutturursan bir de güzelce şişerse bütün aile gelinlerini daha çok severmiş derler.
Yenge, belki de hepimiz burada olduğumuz için heyecanlısın. Önemli değil. Biz çıkalım o zaman. İhtiyacın olursa seslenirsin ha? Gidelim. Hadi bakalım. Siz benimle gelin. Hadi.
Kiran, Thapki'nin işi daha ne kadar sürecek? Ben çok acıktım. Karnım zil çalıyor. O kadar ki baktığım her yerde havada uçuşan puriler görür gibiyim. Vasu'nun purileri gözümün önünden gitmiyor.
Merak etme babaanne. Thapki de en az annem kadar iyi yapacaktır, değil mi anne?
Batki, Thapki şimdiden yandı. Purileri ne yazık ki hiç şişmeyecek.
Biz hamura soda kattığımız için evet. Önce puri güzelce şişecek. Sonra hızla sönecek ama tıpkı patlamış balon gibi olacak.
Dhruv canım, ona her şeyi anlattın mı? Biliyorsun bu doğru değil. Gerçeği Thapki'den saklayamayız.
Ha, Bihaan abi. Önce kahvaltı yapın, sonra istediğiniz yere gidersiniz. Gel otur. Yengem mutfakta püreleri kızartıyor.
Hayır Kiran, önemli bir işim var.
Bırak nereye giderse gitsin. Kocaman adam. Canı ne istiyorsa onu yapabilir.
Bihaan abi bir dakika. Bak, bu gelenek bir kereye mahsus bir şey. Bunun tekrarı olmayacak. Hadi gel.
Hayır.
Gel böyle. Gel dedim.
Herkes içeride purileri bekliyor olmalı. Hem babaannemin şekeri var. Ya yükselirse uzun süre aç kalamaz. Ama puri kızarmak bilmiyor.
Thapki hala ne bekliyor? Nerede kaldı bu? Ben açlıktan bayılmak üzereyim.
Babaanne, ben de gerçekten çok acıktım. Nerede kaldı bunlar?
Sanjay, birkaç dakika daha bekle, ölmezsin. Puri gelene kadar meyve falan ye.
Bana da ver bir tane.
Tamam amca.
Anne, sen de bir şey ye. Belli ki Thapki biraz gecikecek.
Asla başka bir şey yemem. Ben bu sabah kahvaltıya Thapki'nin kızarttığı puri ile başlayacağım.
Oho, siz çok çabuk kaynaşmışsınız.
Batki, babaannem için üzülüyorum. Çünkü bugün boşuna bekliyor olacak. Thapki'nin bu işin altından kalkması imkansız.
Çutki biliyor musun? Ben gerçekten çok acıktım. Karnım zil çalıyor.
Merak etme Batki. Ben olacakları bildiğim için dışarıdan bir şeyler getirtip buzdolabına koymuştum. Herkes iyice acıkana kadar bekleyelim.
Oh!
Sonra çıkarır herkesi doyururuz. Haliyle övgüyü Thapki değil biz alırız canım.
Anlamıyorum. Sorun ne? Niçin kızarmıyor bu?
Sana ne demiştim ben? İşe gelme dememiş miydim? Neden buradasın? Git hadi. İşine bak sen.
Affedersiniz efendim.
Affedersin. Patron olmak sana istediğine istediğin gibi davranma hakkı vermez. Hadi o zaman. İşini elinden al da göreyim.
Hayır canım, yanlış anladın sen.
Sen merak etme amca. Onun gibi patronları bilirim ben. Aynı şey bu sabah babamın da başına geldi. İyi hissetmediği için çalışacak bir hali yoktu. Ofisi arayıp bugün için izin almak istedi. Ama onu da işten atmakla tehdit ettin. Bu adamı tehdit ettiğin gibi.
Canım, sen gerçekten yanlış anladın. Beni işten attığı falan yok. Kızım hastanede yatıyor. Bana git derken kastettiği buydu. Ayrıca maaşımdan da herhangi bir kesinti yapmayacak.
Ne oluyor burada?
Baba, bu...
Aa, ben Aditi, Bay Krishnakant'ın kızıyım.
O nerede?
Kendisi pek iyi değil.
Bugün işe gelmezse kendi bilir demiştim.
Baba, baba lütfen. Hasta olduğunu söyledi. İzin ver bugün izin yapsın. İşlerin hepsini ben hallederim. Lütfen baba.
Tamam. Söyle ona yarın gelebilir.
Tamam, teşekkür ederim. Aa, sen de... Ben artık gideyim.
Yengem geldi sonunda.
Ben uzun sürdüğü için özür dilerim.
Önemli değil kızım. Bu ev senin için yeni bir yer. Düzene alışman tabii ki zaman alacaktır. Hadi ama ne bekliyorsun? Sıcak sıcak yiyelim şunları. Ben artık çok acıktım. Oo, harika. Gerçekten de çok iyi kızarmışlar. Ellerine sağlık.
Çok iyi yenge.
Evet, mükemmel. <laughs>
Batki, bu nasıl oldu? Puriler nasıl böyle kızardı?
Çutki, ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Sahi Thapki, puriler mükemmel. Nasıl bu kadar iyi kızartabildin?
Aslında hiç kolay olmadı. Puriler kızarmıyordu. Ne yapacağımı bilemediğim için endişe ettim. Ama sonra annemi arayıp ona sordum. O da bana hamur iyice yoğrulmamışsa kolay kolay şişmez dedi. Ben de yeniden hamur yoğurdum. Neyse ki bu defa sorun çıkmadı.
Demek öyle. Benim sevgili Thapki'm bu yüzden gecikmiş.
Yengemin vazgeçmemiş olması ne güzel. Sil baştan da olsa görevini yerine getirdi. Pekala yenge, al bakalım şunu. Sen babaannemin hizmetiyle ilgilen, diğerlerine ben servis yapayım. Babaanne, bak bakalım beğenecek misin? Sevgili yengem sütlacı elleriyle hazırladı.
Enfes olmuş. Yeminle söylüyorum, ömrü hayatımda bu kadar iyi sütlaç yediğimi hatırlamıyorum. Gerçekten muazzam. Aferin sana Thapki.
Kesinlikle. Bundan iyisini düşünemem.
Evet, şahane olmuş.
Thapki, bir dakika. İşin bitmedi senin biliyorsun. Dhruv'a ellerinde sen yedirmek zorundasın.
Bir saniye. Bir şey söylemek istiyorum. Thapki biz...
Efendim, birkaç hanımefendi sizi görmek istiyor.
Evet, ben haber göndermiştim. İçeri al onları hadi.
Hemen efendim.
Vasu, yemeğini bir an önce bitirmeye bak. Onları buraya ben davet etmiştim. Thapki'nin cemiyete kabul adeti için.
Hanımefendi, ne bekliyoruz? Duvağı çıkarın ki herkes görsün yüzünü.
Kesinlikle. Vasu kendine gerçekten güzel bir gelin seçti.
Tanrı nazarlardan saklasın Bayan Vasuntra. Gerçekten de çok güzel bir gelin almışsın.
Nasıl oldu da alnına sindur sürmeyi unuttunuz?
Dhruv canım. Baksana, karının alnına sindur sürmeyi unutmuşsun. Haydi durma öyle orada. Gel sür şunu, yoksa uğursuzluk getirir. Bayan Vasuntra, söyleyin sindur getirsinler.
Ben hemen hallederim. Bihaan getirir şimdi. Bihaan! Odada sindur kutusu olacaktı yavrum. Git getir lütfen. Dhruv sindur sürsün. Bir zahmet sen getiriver hadi.